Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayonda kanalına hoş geldiniz. Bugün pizzacı olmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son dilenci hamur yedirmiştik. Herkes ya. Nerede her şeyde yaşanıyorsa iyi pizza, güzel pizza, pizza, pizza. Daha sonra. Lan bu ne lan? En son bize tablet vermişti. Şey adam. Adam, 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 adam. Başarılar. Topla hepsini. Tamamdır. Aa, hiç param yok ama sana bir ikram edersen özel bir hediye mi? Tamam ablam. Ben hani. Ablam sen madem paran yok, parası olmayanlara pizza veriyoruz ama sadece hamur veriyoruz. Hamur yiyoruz yani. Sana bölmeye de gerek yok. Sen zaten bitkilisin. Bölersek sen yiyemem. Böyle hamur. Çok teşekkür ederim. Bu senin için. Bana sen ne verdin ablacığım, sen bana ne verdin? Her gün sulamayı ihmal etme. Sen bana ne verdin? Abi bana bitki verdi. Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyorum. Yarısında sos olmasın. Anladım, tamam. Bunun ne demek istediğini anladım. Şurasına sos koyuyoruz. Öbür tarafı da boş galiba, anlayamadım tam. Aa bakın şey gitmiş. Normalde burada şey vardı. Dur en iyisi. Ne olur ne olmaz şuraya da koyalım. Bak sana özel Kids menüsü. Burger King. Hadi. Pardon, Pizza King. Şöyle şöyle afiyet olsun. Buyurun. Ne? Senin ananı avradın. Sen kimsin bana öyle şeyler yapıyorsun lan? O pizza senin var ya kafana çalarım ha. Ne? O zaman bu. Peynir ve sos, diğer yarısında peynirli sucuklu çok pişmiş. Yarısında peynirli ve sos. Ne dediğini ben anlamadım. Ben bildiğim gibi yapıyorum kardeşim, bana ne. Sadece çok pişmesi gerektiğini anladım, o kadar. Demek ki şöyle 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 şöyle. Ve ayrıca çok kez pişmemiz lazım çünkü bu hıyar olduğu için yiyemiyor. Öküz çünkü. Çok pişmiş dedi. Bir kere daha geçiriyoruz. Tamam, çok pişti. Yanacak yanacak. Alo. Koyalım koyalım. Zıkkım lan. Ahım şahan. Ya tam okuyordum. Ne kaçıyorsunuz lan? Aa, dedektif geldi lan. Yarısında peynirli ve sos, diğer yarısında sucuklu sos. Anladım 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 anladım. Şöyle sosu alıyoruz. Şurasına peynirli. Şöyle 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 şöyle. Ve çok pişmiş diyor. Bana ne, hadi ya.
Hadi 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 hadi. Hadi. Çok pişmiş dersen ben seni yakabilir miyim? Ha, burada da fişler var. Fişten bakabiliyoruz yani. Buyurun, buyurun pizzanız. İşte güzel bir pizza. Teşekkür ederim yanında. Sadece soslu bir pizza istiyorum. Ya da boş ver. Yarısında cuk da koy. Cuk ne? He, anladım ben senin ne demek istediğini sen. Garip pizza istiyorsun. Garip pizza olsun bunun adı. Garip pizza olunca şöyle bir şeyler oluyor. Sucuklu yarısı. Oğlum sizin damak zevkinize başlarım ama. Yarısında sucuk, yarısında peynir. Ha bak kesiyorum abla, bak sana özel kestim. Garip pizza dediğin garip olacak. Buyurun. Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Oğlum sadece salça var lan içinde. Neyine tavsiye ediyorsun gerizekalı? Aa, hanım hanım bir kız geldi. Yarısı peynirli, yarısı da Peki yarısında sos, diğer yarısında peynirli sucuklu. Anladım. Yine o special şeylerden istiyor. Şöyle. Şuna da şu... Lan neler oluyor? Şuna da şöyle. Şöyle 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 şöyle. Az sucuklu koydum sen, çünkü sen çocuksun, kabız olursun. Sıçamazsın ondan sonra. Tamamdır, pizzamız pişti. Hanımefendiye verelim bunu. Okuldan gelmişsin. Arkadaşlar okul açıldı bugün. Ne düşünüyorsunuz? Buna çalışmaya devam et. Oğlum sen kimsin? Oğlum ne ara 4 dakika ya? Ya bak seni alır. Ya bak ya, bak ya. Evet arkadaşlar geldim. Ana sucuk sosis var lan, ben sosis alayım mı? Almayayım ya da zor olur ondan sonra. Ne? Tamir edelim şunu. Tamir ettik şunu. Bu fırında biz pizza yapıyoruz ya, kes amına. Boş boş pizzanın üstüne mi oturuyorsun? Orada sandalye vardı şurada hatta. Aynen, bir elmas için ben niye götümü Aa. Oha! Senin şeyine ne oluyor oğlum? Şuraya bak. Senin boğazına tüküreyim. Bekle. İlk kişilik peynirli sos tane. Anladım. Anladım ben senin ne dediğini ya. Boş boş konuşuyor. Sucuklu pizza sucuklusuz ama diyor ya bildiğin. Tamamdır. Senin gibi garip bir şey yaptım ben de. Fırınımızı koyduk. Ha, kalp var lan şurada. Kalp var orada. Tamamdır. Pizzamızı kesiyoruz. Pizza, pizzacı. İkinci bölüm. Aa, bir tane daha mı istiyorsun? Hayvan oğlu hayvan.
Hayvan. Bekle dur, fişe bir daha bakayım. Bir kişilik peynirli sos. Bir tane de peynirli ve sos. Anladım. Peynirli ve sos istiyor. Var ya şu var ya fırın yükseltmesi var ya işimizi çok kolaylaştırıyor. Şöyle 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 ve şöyle. Buyurun buyurun, bir kişilik diyor. Hepsini sen mi yiyeceksin? Ağzına sıçarım bak o. Boğazına sıçarım. Boğazından büyük kafan var lan. Kafandan büyük boğazın var lan. Hiç peynirli olmayan bir sucuk peynirli istiyorum. Anladım. Sadece salça ve sucuk istiyor bu zenci arkadaşımız. Ablamız şöyle verelim sana. Rastgele dizeyim aynen. Bana ne? Derler ki bak gülücük yaptım sana orada. Bakın gülücük. Fırlat şunu. Şimdi kes kes kes. Ya bak kes. Çöpe gitseydin ananı ağlatırdım ha. Al bakalım. Güzel sağ ol. Bir an üzülmedi sandım. Ağzına sıçarım, öyle ağız yapma. Bu ne lan? Patlıcan burunlu. Yarısında peynirli sucuklu, diğer yarısında peynirli. Anladım. Peynirli sucuklu. Şöyle amanın aman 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 aman. Yanlış yaptık. Bir daha okuyayım. Yarısında peynirli ve sucuklu, diğer yarısında peynirli bu kadar. Anladım. Hiç sos istemiyor. Amanın bak seni döver. Diğer yarısında. Dur bekle bir daha mı? Hay senin ananı avradını, bekleyin ya geliyor. Yaptım. Zeyn patlıcan kardeşimize yaptım. Bak seni alır. Bir de sinirleniyor bir bok varmış gibi. Dur hemen yapıyoruz ya. Bizim pizzacılar var ya 5 saatte yapıyor. Az zıkkımdan. Daha iyi olacak, dert etme. Arabayla gidiyor lan şu. 8 dakika. Pizza onun için buradayım. Anlamadım. Bir şey okuyayım. Peynirli ve sos. Anladım. Klasik pizza. Salon pizza. Hadi. Koy abicim, koy şunu, koy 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 koy. Hemencecik koy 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 koy. Gel buraya pizzacım, gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Faç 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 faç. Tamamdır. Pizzamızı kestik. Buyurun. Galibiyet marşını çalın. Mükemmel bir pizza buldum. Oğlum sen bıyıklısın. Aa sen yine mi geldin? Gel lan buraya. Seni seviyorum lan bıyıklı. Wilson. Gel bak sana en sevdiğim pizzayı yapacağım. Bunu diyeceksin ki aman aman tanrım ben ne dedim acı cici. Üşümüşsündür, gel sana sıcak bir hamur yedirem. Zıkkımdan. Teşekkür ederim. Eyvallah kardeşim.
Din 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 din. Şimdi reklam gelir, bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Sonraki güne geçiş yapıyorum. Başlarım mantara sucuğa. Ya boş yapma ya. Salak salak bir şeyler yapıyorsun. Hadi ya, hadi hadi. İnternetsiz yapacağım şu oyunu var ya. Aa, sulama zamanı gelmiş. Sulayalım seni. Aa, sen yeni mi geldin Dombili? Dombik. Aa, çiçek vermiş lan bana, çiçekçi ya. Çiçek vermiş bana. Sucuklu pizza, sucuksuz ama. Senin ben kafana. Ablacım anlamadım. Abicim anlamadım ya. Peynirli ve sos. Sucuklu pizza sucuksuz ama diyor. Senin ben kafana sokayım. Allah'ın salağı. Allah'ın hipopotanı. Tamamdır. Buyurun. Pişirip geliyorum. Pizzanız hazır efendim. Pizza, pizza, pizzacı, pizza bin. Pizza bin. Pizza bini biliyorsunuz mu arkadaşlar? Mr. Bean. Bay Fasulye. Bay Fasulye. Ne istiyorsunuz hanımefendi? Baharatlı biberli pizza. Tamam. Baharat dediğin bu. Şöyle. Fiş. Al tamam. Bizde biber yok yalnız. Biber yok bizde. Al sana peynirli veren bak, beleş peynirli. Para verdin mi ki sen? Al ye. Biraz daha sucuklu. Ya sen ne zaman sucuk istedin? Gerizekalı aptal pezevenk. Gelmiş sucuk. Ya her gelen geçen dilenciyi de gel lan buraya. Sen ya sana da hamur lan, gel buraya. Sana çiğ hamur. Ya gidemiyorum ya. Çiğ hamur yesin diye aklı başına gelsin. <laughs> Acaba büyüyünce hangi meslek olur? Hayvan terbiyecisi. Tamam bak sana özel bir şey. Bu git buradan demek. Git buradan demek. Git buradan. Al bunu. Teşekkür ederim. Oğlum hamur yiyeceksin lan tek. Aa, altın kalpli başarısı açıldı. Altın kalpli. Arkadaşlar Merve odaya girdi. He, altın kalpli buymuş. Alalım altın kalpli. Aa, bu ne lan, patlıcan çıkıyor sanki. Ya ne anlatıyorsun, ne yüksek seslendiriyorsun? Anladım, anladım, anladım da anladım. Şöyle hamurumuzu açıyoruz abi. Geri kalanını bilmiyorum. Bekleyin, yarısında peynirli, yarısında sos, diğer yarısında peynirli, diğer yarısında ve sos. Anladım. Senin isteğini anladım ben. Şöyle. Hı, koyduk. Afiyet olsun. Bir tane daha yapalım hemen şöyle. Diğer yarısında değil çünkü iki tane yazmış. Ha doğru. Öbür yan tarafa da koyabiliyoruz. Pişim. Pişsin. Şöyle hoppala.
Lan bir tane mi istiyordun? Al. Başka yerden pizza almak çok mu üşengeç? Sanırım öyle. Ya ne diyorsun? Aa, hanımefendiye bak. Kraliyete benziyor lan. Kraliyet. Para mı veriyorsun? Hayır. Ne? Ne? Dur bekle bakayım ne istedin. Tüm gördüğün sucuklu pizzalardan 16 şanslı fanımı bir her dilim gördüğün sucuklu. Sucuklu diyor. Bekleyin. Kitaba bakmalıyım. Başarı kitabı yapıp geliyor. Evet arkadaşlar, sucukluyu yaptık. Hızlandır. Çabuk hızlandır. 15 dakika olacak bu video. Bundan sonra gidelim. Ya at şunu çöpe ya. Ben ne yapıyorum? O ne yapıyor? Kraliyete özel böyle bir şey yaptım. Faş. Buyurun. Pizza için teşekkür ederim. Tek yapmanız gereken. Tamam, evet. Aa, fotoğraf mı çekineceğiz? Buyurun. Paylaşalım. Ya bak bir git şuradan. Kayıt alıyor mu? İyi alıyor, tamam. Aa, gün bitti zaten. Reklam gelecek, bekleyin bekleyin, kazancı görün. Kazanç böyle. Şimdi bekleyin. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.